Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Bugünkü konum hackler geri döndü. Evet. Ya bilemiyorum. Biraz önce bir adam gördüm. Adam uçuyor. Adam herkese artistlik tasıyor. Aha buradaki işte. Şu muydu? Yo. Ben hemen şuna doğru gideyim. Bu arada videoyu beğenin. Evet. Bu kadar hacklerle mücadele ediyoruz. Hop sen gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen ne yapıyorsun? Lan lag oldu. Lag. Lag sılımeydir. Ya oha ya. Gel lan buraya terbiyesiz. Sen adam mı oldun da geldin buraya? Gel lan buraya. Terbiyesiz herif. Eşek herifin damadı. Bir aldı boruyu. Hop şöyle eşyalarını alalım. Hemen Golden Sword'u alalım. Şunu giy. Şunu giy. Tamamdır. Şu anda durumumuz çok iyi ama bu hack kesinlikle bizi öldürecek. LifeBoat batıyor. Görüyorsunuz. Ya videodan önce 10 el oynadım. Tamam mı? 10 el. Diyelim 9'unu kaybettim. Birini kazandım. Böyle bir şey gördünüz mü? Hepsi de hackler yüzünden. Başka bir şey yok. Hackler geri döndü. Söyleyeyim. Hop gel buraya. Biri daha aldı boruyu. Diğeri de alsın. Bu bana çok şekil yaptıydı. İnşallah şu hacker gelmez. Gelirse de yapacak bir şey yok. Adam da lagger. Görüyorsunuz. Lagger. Gel buraya. Şuna bak. Ya şuna bak ya. Laga bak. Hop gel buraya. Terbiyesiz. Lagın güzel kardeş. GG. Bu da aldı boruyu. Tamamdır. Üçlü takım mı dörtlü takım mı kestik bilemiyorum. Hemen şunu bir yiyelim. Mis, karnım doydu.
Hop. Hacker mı bu? Tamamdır. Hop. Sen al boruyu. Sen al. Hop. Sen. Lan. Ya lagırı görüyorsunuz değil mi? Hop şöyle bir hareket yapalım. Fantezi şeyler deneyelim. Hop. Biri aldı boruyu. Diğeri de aldı boruyu. Tamamdır. Nacup. Tabii oğlum. Ne nacup? Başka ne olacak? Hop şunları atalım. Diamond kılıç gördüm orada. Hah tamamdır. Süperiz. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz. Bu arada videoyu beğenin. İkili takım, dörtlü takım kesiyoruz. Sizin de tek yapmanız gereken 2 saniye. Ve zırhım gitmiş. Çok güzel. En sevmediğim olay ya. En sevmediğim olay. Aha. Oradan biri hacker. Söyleyeyim. Çünkü hackler geri döndü dediğim gibi. İnşallah da hack yoktur. İnşallah hack ban yemiştir. İnşallah. Haydi bismillah. İnşallah hack yoktur. Sen ne yapıyorsun cıplak cıplak? Lagırsın hem. Ya lagır gel şuraya. Lagır yav. Bir tane vuruş kaldı. Tak. <laughs> Adamın zırhı var giymemiş. Salak. Hop. GG. Clean up. Hop şöyle bir çıkalım şuradan. Çıkalım dediğim an böyle oldu değil mi? Evet arkadaşlar baskın yedim. Evet. Her videoda hep annem yüzünden baskın yiyorum. Böyle bir şey yok. Hop şöyle. Hop şöyle. Tamamdır. İşte LifeBoat batıyor. Ya dediğim gibi 10 oyun girdim. Birini kazanmak nedir ya? Düşünebiliyor musunuz? 10 oyun giriyorsun, birini kazanıyorsun. Bu ne ya? Dün de 10 oyun girdim, 10'unu da kaybettim. O kadar diyeyim yani. Hackler artmış. Ya biri hack açar, diğeri de kıskanır, diğeri de gelir hack açar. Heh. Bir kişi yüzünden al ne oldu şimdi? Dün öyle bir hackerlar gördüm ki adama hiç dokunamıyorsun abi. Hiç. İmkanı yok dokunmak. Öyle bir dokunamıyor bilemezsiniz yani. O kadar değil. Dokunamıyorsun adama. O kadar abartılmış bir hack açmışlar.
Yani ne kadar fazla takım olursanız olun ama hack açmayın. Evet. Hack açmak ayıptır. Şu Lifeboat'a bir ban sistemi gelse çok güzel olur. Ben çok sevineceğim. İşte öyle bir ban sistemi gelsin. Adam şöyle dönerek mi vuruyor? Direkt banı çaksın. Bu ne ya? Lifeboat hiçbir şey yapmıyor ki. Hiçbir şey yapmıyor. Ah. Benim 1 milyon tane oyuncum var ama hiçbir şey yapmıyor. Al ne oldu şimdi? Biz serverına bak. Sohbette öyle şekilleneceğine gel şu server'a bak. Ne olmuş? Bu arada hack yaşıyor mu? Hack yaşıyor mu? Hop şöyle hacker diye bir şey yazmalı. Oo, hacker neredesin? Hacker. Hacker galiba ölmüş. Değişik. Aha, deathmatch başlıyor. Hemen şöyle bir gelelim. Yarım kalp. Az başladık. Adam gelir gelmez bana vurarak hata yaptı bence. Sen de gel. Adam lagırsın. GG. Bu kadar. Bu kadar basit. Ya bak, görüyor musunuz? Hack olmayınca ne kadar kolay kazandım. Takım olmasına rağmen direndim. Baya güzel bir oyundu. Evet arkadaşlar, bir donunda sonuna umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyi günler. Like. Like.